Bu video çektiğim en önemli videolardan biri ve bu videoyu sonuna kadar izlediğin zaman A Y T matematik hakkındaki tüm soru işaretlerini gidereceğiz. İster eşit ağırlıkçı ol, ister sayısalcı ol, bence senin için en önemli ders A Y T matematiktir. En fazla puan getiren dersimiz olan matematiğin en kritik alanı olan A Y T nasıl halledilir? Hangi kaynaklarla, hangi kanallarla nasıl ilerleyip de sıfırdan zirveye doğru ilerleyebilirsin? Hem net bir şekilde ayarlayacağız, hem dersi analiz edeceğiz, hem de bu videonun sonuna kadar izlediğin zaman ders hakkındaki aklındaki tüm soru işaretlerini bitirecek. Senden ricam not tutarak izle. Hazırsan başlayalım ama başlamadan önce sana bir haberim var. Birincisi, bizler T Y T matematik kampı oluşturduk tamamen ücretsiz bir şekilde. Burada ben derece öğrencisi ders defterini de hediye ediyorum. T Y T matematik ders defterini de hediye ediyorum. Üstüne üstün benim kendi geometri T Y T A Y T defterimi de hediye ediyorum. Aşağıdaki linke tıklayarak ücretsiz bir şekilde açıklama kısmındaki linkten web sitesine gidip kaydını oluşturabilir ve T Y T matematik kampımızdan yararlanabilirsin. T Y T matematik kampına yararlananlarla yakın dönemde A Y T matematik kampını da ücretsiz bir şekilde sunacağız arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın. Hemen aşağıdaki linkten kaydınızı oluşturabilirsiniz. Haydi şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle dersin önemini anlayalım. Arkadaşlar A Y T matematik sayısal ve eşit ağırlıkta tartışmasız en fazla puan getiren dersimiz.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, konuşmuyorum.
Size iki saat lak lak yapıp ya A Y T matematiğe çalışmazsanız olmaz falan demiyorum. Zaten iki bin yirmi dörtte bize gösterdi ki A Y T matematikte ösym istediği zaman zorlayabiliyor, öğrencileri eleyebiliyor. Şimdi ise önemli bilgileri aktaracağım A Y T matematik hakkında. Birincisi arkadaşlar, A Y T matematiğe başlamadan önce T Y T'deki ilk on iki konuyu, yani problemlere kadar olan konuların tamamını biliyor olmanız lazım. Eğer T Y T'de ilk on iki konuya hakim değilseniz, bu konularda eksikse, bu konuları yapamıyorsanız önce dönün bu konuları halledin. Benim önerim burada şu: T Y T matematikten ortalama otuz soruda on on beş net arası yapamıyorsanız lütfen dönün önce T Y T matematik çalışın. Çünkü T Y T matematikte bu temel konuları oturtmayan bir öğrenci A Y T matematikte de maalesef ki diğer ileriki konuların çoğunu oturmayacak. Çünkü konuların hepsi birbiriyle bağdaşık. Bu birinci kuralımız. İkincisi, permütasyon, kombinasyon, olasılık konusunu en sona atacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bizler A Y T matematiğe başladığımız zaman en başta fonksiyonlar, kümeler gibi konulara çalışıyoruz. Bunlar bizim en önemli, en kritik konularımız. Zaten fonksiyon ve kümeler arkadaşlar diğer konuların direkt temeli. Yani ileride göreceğimiz en çok puan, en çok soru gelen limit, türev, integral gibi konuların tamamı fonksiyona dayanıyor. O yüzden önce fonksiyon ve kümelerden başlayıp sırayla ilerleyeceğiz. Ama burada bir parantez açıyor. ÖSYM'nin yaptığı sıralamayı tek bozacağımız nokta permütasyon, kombinasyon olasılığı en sona atacağız. Yani integralden sonra çalışacağız. Bunun harici ÖSYM'nin bize dayattığı sıralamayı birebir uygulayacağız. Ben de sınav senemde böyle yapmıştım. Ve bir diğer önemli anahtar noktamız arkadaşlar, fonksiyon grafikleri bizim için anahtar kilit bir konu. Fonksiyon grafiklerini iyi bir şekilde kavrarsanız, fonksiyon konusunu iyi bir şekilde kavrarsanız diğer konularda daha rahat bir şekilde ilerleyeceksiniz. Bunu da yine lütfen not alın. Ve gelelim diğer bir kısma: polinom, ikinci dereceden denklem, karmaşık sayılar gibi konular önemli kritik konular ve nispeten genelde basit gelen konular. Logaritma dizilerde de aynı şey geçerli. Nispeten buradan ösym biraz daha basit sorabiliyor. Ama bu şu demek değil. Buralardan çok basit geliyor. Ben hemen üç beş net kazanayım diye buralara çalışmayın, sıralamayı bozmayın. Sıralı bir şekilde ilerleyin ve size bir püf nokta daha vereyim arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında gelen polinom sorusuna baktığınız zaman çok zor sorular da gelebiliyor.
Genellikle logaritma ve dizilerden bu zamana kadar zor soru sorulmadı ama polinom ikinci dereceden denklemler gibi basit görülen konularda ösym arada bir zor soru sorabiliyor. O yüzden ileriki dönemlerde logaritma ve dizilerden de yine zor sorular gelebilir. Bu yüzden burada basit gördüğümüz konulara, yani logaritma, diziler, ikinci dereceden denklemler, polinomlar gibi konulara da önem verip her konuyu nakış işler gibi tek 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 hallede hallede gidin. Konuları lütfen es geçmeyin. Bu konu basit ben yaparım deyip es geçmeyin. Çünkü ösym dediğim gibi iki bin yirmi dörtte de gördüğümüz gibi A Y T matematikte istediği kadar zorlayabiliyor ve öğrencileri bunaltabiliyor. O yüzden sizden ricam konuları öğrene öğrene ilerleyeceğiz. Gelelim soru sayısı kısmına. Soru sayısı kısmında arkadaşlar en fazla soru integralden geliyor. Daha sonra türevden geliyor. Daha sonra trigonometriden geliyor. Daha sonra da permütasyon, kombinasyon, olasılık ve limitten geliyor arkadaşlar. Bu beş tane konu neredeyse A Y T matematiğin yirmi sorusuna falan denk geliyor. Bazen daha fazla da çıkabiliyor. O yüzden bu beş konuya önem göstermemiz gerekiyor. Soru sayısında bunlar önemli. Ama tekrar söylüyorum, bunları yapabilmeniz için baştaki temel konuları, ilk on iki konuyu ve fonksiyon kümeler gibi konuları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve bir önemli not daha eklemek istiyorum. Arkadaşlar bakın, benim tahminim şu. ösym sizi elemek isterse birçok öğrenciyi ben trigonometri ve permütasyon, kombinasyon, olasılıktan eleyeceğini düşünüyorum ÖSYM'nin. Özellikle permütasyon, kombinasyon, olasılıkta zor sorular çok zor gelebiliyor. Bu konu biraz soyut bir konu. Bu konudan fasikül çözebilirsiniz. Ekstra pratik yapabilirsiniz ama derece istiyorsanız bu konuya çok dikkat edin. Öğrenciler çok umursamıyor permütasyon, kombinasyon, olasılık konusunu ama bu konudan ösym elemek isterse bu yıl gerçekten çok ciddi bir şekilde eler. Daha önce de eledi. Bu yıl da bunu yapabilir. Nispeten biraz daha zor bir konu olduğu için en sona bırakmanızı yine tavsiye ederim. Şimdi gelelim net net neler yapacağınıza. Önce on yirmi net arası T Y T matematik yapanları analiz edelim. on yirmi net arası T Y T matematik yapanlar Bıyıklı Matematik, Matematiğin Güler Yüzü ya da Rehber Matematik kanallarından birini dinleyecekler arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz T Y T matematik netlerinizi alıyorum. Çünkü birçoğunuz A Y T'ye yeni başlıyorsunuz. Tercihen ben Bıyıklı Matematiği öneririm ama yine dediğim gibi diğer hocalarımızı da dinleyebilirsiniz. Her hocamız iyidir. Kitap olarak üç dört beş yayınları, Bilgi Sarmal yayınları ve burada önemli benim diğer bir gördüğüm apotemi fasiküllerini çözeceğiz. Yani üç dört beş ve Bilgi Sarmal'ı beraber götüreceğiz arkadaşlar. Hocalarımızdan konuyu dinleyeceğiz. Güzelce notlarımızı alacağız. Sonra testlerimizi çözeceğiz. Sadece limit, türev, integral, trigonometriden bu dört konu için belki isteyen olursa fonksiyonlardan da çözebilir. Apotemi'nin fasiküllerini çözmenizi öneririm. Ben limit, türev, integral ve trigonometriden apotemi'nin fasiküllerini çözmüştüm. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Çok kaliteli fasiküllerdir. İsteyen olursa, ben fonksiyonları çok çözmemiştim ama fonksiyonları da çözmek isteyen olursa çözebilir. Burada sadece şunun da püf noktasını vereyim. Arkadaşlar bakın, A Y T matematikte süre sorunumuz yok. A Y T matematikte genel anlamıyla böyle temel yeterliliğimizi ölçmüyor. Zamanla yarışmıyoruz. Toplama çıkarmayla uğraşmıyoruz. Bizim A Y T matematik bildiğiniz ham bilgi geliyor. A Y T derslerinin tamamı neredeyse ham bilgiden oluşuyor. Yani sizin belli bir becerinizden ziyade bilginizi ölçen bir ders.
Attım hafızaya, beyin bedava.
Bu yüzden A Y T matematikte sizden ricam konuları derinlemesine öğrenmeye çalışın. Farklı farklı test kitaplarından çözmeye çalışın ve soru tiplerini analiz etmeye çalışın. Bol bol sorular üzerinde uğraşın. T Y T matematikte yaptığımız gibi süreyle yarışmadığımız için sorular üzerinde bol bol vakit harcayarak yeni yeni stratejiler geliştirip gerekirse bir sorunun birden fazla çözümünü de bulmanızı istiyorum. Gelelim yirmi neti üstü yapan T Y T matematik yapan arkadaşlara, yani T Y T matematiği iyi olan arkadaşlar A Y T matematikte ne yapmalı? Arkadaşlar Eyüp Bey ya da Tunç Kurt hocamızdan ikisinden birinden dinleyeceksiniz sizler. Sizler için ise Bilgi Sarmal ve üç D kitaplarını çözeceksiniz. Ayrıyeten yine az önce arkadaşlarımıza önerdiğim gibi Apotemi fasiküllerini de şiddetle çözmenizi öneriyorum. Yani yine iki kitapla gideceğiz. Ben bu arada A Y T matematiğin ikiden az kitapla götürülmesini kesinlikle önermiyorum. Yani minimum iki kitapla götüreceğiz. Zaten iki kitapla size önerdim. Seviyesini biraz daha arttırmak isteyen arkadaşlar, işte az önce önerdiğim arkadaşlar üç D'yi veya orijinal gibi Üçüncü bir test kitabından da çözebilirsiniz. Minimum iki kitap çözeceğiz. Artı apotemi fasiküllerini çözeceğiz. Üçüncü test kitabında ben sizlerin biraz daha durumunuza bakıyorum. Ama dediğim gibi mutlaka A Y T matematikten bol bol test kitabı çözün. Çünkü bilgiyi ölçen bir sınavdır. Ve gelelim branş denemelerine. Arkadaşlar branş denemeleri bizim A Y T matematikte yavaş yavaş türev integrale geldiğiniz zaman başlamanız gereken denemelerimiz. Branş denemeleri olarak Bilgi Sarmalı üç dört beş üç D, Metin gibi yayınların, Acil, Apotemi gibi bütün yayınların branş denemelerini mutlaka çözmeniz gerekiyor. İyi bir sıralama elde etmek istiyorsanız kaliteli yayınların tamamının A Y T matematik branş denemesini çözeceksiniz arkadaşlar. Gözünüz kapalı çözün bunları. Branş denemelerini aldığımız zaman arkadaşlar konuları tamamını bitirmeyi de beklemeyin. Dediğim gibi türev integralle beraber yavaş yavaş başlarsınız ve branş denemelerine çok fazla abanacağız. Yani branş denemelerine biz konularımızı bitirdikten sonra gerekirse her gün bir tane veya iki günde bir tane çözeceğiz. A Y T matematik branş denemelerini şu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Aldık elimize, zaten süreyle ilgili çok büyük bir problemimiz yok. Alacağız. Güzelce çözdük ya baştan sona. Çözdükten sonra tekrardan kontrolümüzü sağlayacağız. Kontrol ettiğimiz zaman yanlış yaptığımız konular ya da sorular çıkacak. Bu soruları tekrar çözmeye çalışacağız. Tekrar çözemiyorsak konu tekrar dinleyeceğiz. Sorunun çözümünü öğreneceğiz ve bu konuları kesip ayıracağız ve tekrar tekrar bu sorulara döneceğiz.
Yeter! Yeter! Gerçekten yeter! Yardım!
Ayrıca sürekli spesifik olarak yanlış yaptığımız T Y T matematikte de bunu anlatmıştım. Yanlış yaptığımız konuları belirleyeceğiz ve bu konularla hakkında üçüncü test kitabımızın son testlerinden de test çözeceğiz. Yani o üçüncü test kitabımızı baştan sona çözmek yerine sürekli branş denemelerinde yanlış yaptığımız soru tiplerini, yanlış yaptığımız konularla ilgili en son zor testlerini çözmemiz daha faydalı olacaktır. En azından basit şeyleri geçersiniz. Tekrar sisteminde ise hani isteyenler için Barış Çelenk'in kitabını kullanabilirsiniz. Zor bir kitaptır, geliştirici bir kitaptır. Özellikle yirmi net üstü T Y T matematik yapanlar ve kendini geliştirmek isteyenler branş denemelerindeki yanlış konularını Barış Çelenk'in kitabından çözebilirler ya da az önce bahsettiğim kitaplardan birinde alabilirler arkadaşlar. Bunun haricinde son olarak da gelelim dinlemeniz gereken videolara. Arkadaşlar bakın, A Y T matematik soru tipleriyle öğrenilir. Yani sorular üzerinde konuyu gerçekten kavramanız lazım. Çok farklı perspektiflerde farklı çözümlerle gitmeniz lazım. Bir soruyu on farklı çözümü olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden bu on farklı çözümün tamamını öğrenmek sizi inanılmaz geliştirecektir. Bu yüzden benim sizden ricam mutlaka okulda, yolda, orada burada, hatta bazen ders çalışırken yeni farklı soru çözüm videoları dinleyin. Özellikle zor sorular çözen, ufuk açıcı sorular çözen, test kitaplarından binlerce soruyu tarayıp en önemli nokta atışı soruları belirleyen hocalarımız var. Bu hocalarımızdaki videoları izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bunun için Tunç Kurt, Eyüp Bey, Şükrü Akkoyun ve arayıp bulunamayan matematik soruları adlı kanalları, dört kanalı öneririm mutlaka. Bu kanallarda yapmanız gereken arkadaşlar, açacaksınız hocayla beraber testi. Önce siz çözmeye çalışacaksınız. Çözerseniz sıkıntı yok. Yine hocayı dinleyin. Bak çözseniz bile hocayı dinleyin. Çünkü farklı bir bakış açısı, farklı bir yol sunabilir. E çözemezseniz zaten hocayı dinleyip konuyu kavramaya çalışın arkadaşlar. Bu şekilde götüreceğiz. A Y T matematikte son olarak söylemek istediğim şey şu. Arkadaşlar bakın, farklı soru tipleriyle görmeniz lazım. Farklı perspektifler öğrenmeniz lazım. Bilginizi ölçüyor, zamanınızı ölçmüyor, yeteneklerinizi ölçmüyor. Bilirseniz çözebileceğiniz bir derstir. Umarım faydalı olmuştur. T Y T Matematik kampına da aşağı bıraktığım linkten katılmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.